İşte geliyor Dino'nun özel harekat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün deneme çözdük. Onu göstereceğim size. Hız ve Rengin sekiz tane fotokopisini çektirmiştim ben. Deneme işte. T Y T denemesi, genel deneme. Bunları bunların ilkine girdim. Yeşil deneme olması lazım bu. Aynen öyle. Bak yeşil yazıyor. Şimdi sonuçları göstereyim size. O kadar yazıyordum zaten yorumlara. Bu arada Rıfkı niye intihar ediyor ikide bir? Rıfkı'yı bir düzeltelim şöyle. Heh, oldu. Şimdi şurada yazıyor sonuçlar. Şu köşede. Tamam, bulanık olarak gösterdim çünkü. Neyse, gösterme zamanı geldi. Türkçeden Türkçeden kaç yaptık? Bir şeyler yaptık işte. Kaç yaptık sence? otuz bir doğru altı yanlış yaptık. İyi. İyi. Kitap okumanın faydaları görüyorsunuz değil mi? İlk defa giriyorum bu arada T Y T denemesine. İlk defa giriyorum. Bu deneme zor değildi galiba. Öyle yanılmıyorsam. Çünkü bilmiyorum. İlk defa giriyorum T Y T denemesine çalıştığımdan beri. O yüzden bir yorum yapamayacağım şimdilik. Ama deneme çok zor değildi yani. Bil-, bilmek bilmemek size kalmış. Ben bu denemeyi ilk defa çözüyorum. Siz çözdüyseniz yazın yorumlara. Beklerim. Şimdi Türkçe'ye öyle işte. Sosyale gelelim. Sosyalimiz biraz kötüydü galiba. Bir bakayım. on dört doğru altı yanlış. O da güzel. Sosyal yorum yaptık işte. Bak coğrafya sorusu şu değişik bir soruydu. Aslında çözerim gibime gelmişti de çözemedik. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi geçelim temel matematiğe. on sekiz doğru altı yanlış. Bu arada matematik bitmedi. Niye bitmedi? Çünkü daha sayı problemlerindeyim ve bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Bitecek ama. Bitireceğim. Bir haftadır hastayım zaten biliyorsunuz. Video da atamıyorum. Ama toparlanacağız. Bugün denemeyle başladık. Yarın da belki çalışırız, belki çalışmayız, onu bilemiyorum. Program yapmam lazım ki çalışalım. Şimdi fen bilimlerine geçtim ben direkt. Şöyle on üç doğru beş yanlışımız. Fenden bayağı yanlış yapmışız ha. Özellikle de fizik kısmında. Sıvılarla ilgili sıvılar, bu soruyu yapmamız lazım. Ben bunu unuttum. Bak şunu göstereyim size. Bu soruyu bana anlatır mısınız? Varsa çözebilecek bir yiğido. Yorumlara yazın çözümünü. Çözüme bakmak istemiyorum çünkü. Bir de bu soruyu adım gibi biliyordum, yanlış yaptım bu sefer. Onu da halletmem lazım.
Şimdi toplam nete gelelim. altmış dokuz yirmi beş bu arada. İlk T Y T denememiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah zamanla arttırırız. Bir de konular bitmemiş daha. Onları da halletmemiz lazım. Artık sıkı sıkı çalışmamız lazım. Artık motivasyonumuzu yükseltmemiz lazım. Çünkü bir haftadır çalışamıyoruz zaten adam akıllı. Sizde de öyle durumlar. Çünkü yorumlara baktığımda bazılarının sınavı var. Bazıları yetiştiremiyor. Bazıları benim gibi, bilmiyorum, birçok sıkıntı var işte ama bu sıkıntıları atlamak lazım. Şu anda çok konuşamıyorum çünkü evde insanlar var. Ama sizin için videoyu çekiyorum tabii ki de. O yüzden bakın Rıfkı da intihar ediyor. İkide bir bununla uğraşıyorum. Bunu nasıl sabitleyeceğim? Yeni bir bant mı yapıştırsam acaba? Neyse, video bu kadardı bugünlük. Yavaştan başlıyoruz tekrardan. Hadi sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazın mutlaka. İlk T Y T denememiz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada konuşamadım bir de. Neyse. Hadi iyi geceler, iyi akşamlar, iyi çalışmalar.